Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam sevgili Peygamber Efendimizin, bütün peygamberlerin ve Peygamber Efendimizin ailesinin, aile efradının ve sahabe efendilerimizin cümlesinin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde, bugünkü tecvit dersimizde durak işaretleri veya secavent de denir buna veya vakıf işaretleri de denir. Bunlar ayetlerin üzerindeki işaretler. Mim, mim durağı durmanın gerekli olduğunu gösterir. Bu mim işareti görülünce durulur. Ayetin ortasında bir mim işareti görürseniz durmamız gerekiyor. T durağı. Okuyup geçmenin de durmanın da caiz olduğunu gösterir. Yani hem durabiliriz hem geçebiliriz. Cim harfi. Bu harfte durulabilir. Ama durulmaması daha doğru, doğrudur. Sad. Bu harfin olduğu yerde durulabilir. Okuyucunun nefesi yetmeyip durursa durduktan sonra kaldığı yerden okumaya devam edebilir. Mümkünse durmamak gerekir. Nefesi soluğu yetiyor ise. Keskin Z durağı. Bu harfte durulabilir ama durulmaması daha iyidir. Lam elif. Cümlenin manası tamamlanmadığı için okuyucu bu işaretinin bulunduğu yerde duramaz. Ancak mecburen duracak olursa, nefesi yetmeyip duracak olur ise mananın bozulmaması için birkaç kelime önceden yani geriden başlayıp devam eder. Fakat bu işaretin ayetin sonunda ise geriden başlaması gerekmez. Demek ki lam elif durağı ayetin ortasında ise durmamak gerekir. Nefesimiz yetmedi durduk, o zaman geriden almak, devam etmek gerekir. Ancak ayetin sonunda lam elif durağı var ise geriden alınmaz diyor. Gaf durağı durmama alametidir. Fakat durulabilir. Mümkünse durmamak lazım. Durduğumuz zaman da geriden alınmaz. Gıf. Durmanın geçmekten daha doğru olduğunun alametidir. Yani durmak daha evladır. Zaten gıf demek dur demek.
Kef. Kendinden bir önceki durak gibi olduğunu gösteren işarettir. Okuyucu bu işareti görünce bundan önceki durakta ne yapması gerekiyor ise bu işarette de onu yapar. Yani durduysa durur, geçtiyse geçer. Ayın durağı. Bu işaretin bulunduğu yerde konu bitmiş olduğu için namazda Kur'an okuyanın bu işarete gelince rükuya varması uygun olur. Demek ki bu, bu ayın işareti bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir. Ayın durağında genelde imamlar mümkünse rükuya giderler. Evet, üç işaret, iki tane üç nokta. Bu iki işaret. Demek ki iki tane üç nokta. Bu iki işaret okuyucunun ikisinden birinde durduğu zaman mananın doğru olacağını gösterir. Eğer her ikisinde de durursa mana tamamlanmamış olur. Demek ki bu iki duraktan birinde durursak diğerinde durmamak gerekir. Birinci duruyoruz, ikinci durmuyoruz veya birinci durmadık, ikinci duruyoruz. Bu işaretin böyle bir anlamı var. Demek ki birinde duruyoruz, diğerinde durmamamız gerekiyor. Konu anlaşılmıştır inşallah. Ben anladım çünkü. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, ayetlerin altında bazı işaretler vardır. Mesela med yazar. Med uzatma işaretidir. Diyor ki uzatmanın gizli kaldığı yerlerde olur. Hangi harfin altında ise bu med harfi hangi harfin altında ise o harf bir kere elif diyecek kadar bir miktar uzatılır. Yani meddi tabii yapacak kadar bir elif miktarı bir saniye kadar uzatılır. Yine ayetlerin altında kırmızı kalemle gasır yazar. Bu da uzatma demektir. Uzatma. Bu işaret görünüşte uzatılması gereken bir yerde gelir ve uzatma yapılmayacağını gösterir. Mesela Ü yazıyor. Uzatmamız gerekiyor normalde ama gasır yazdığı için uzatmıyoruz.
Nun harfi esreli bir şekilde kelimenin altında gelir. Burada gördüğünüz gibi kelimenin altında gelir. Kendinden önceki harfteki iki esreyi tenvinlerden bir tanesi düşer ve onun esreli olarak diğer kelimeye geçiş yapar. Şöyle ki burada ne yazıyor? Yevme izin yazıyor. Yevme izin yazıyor. Bunu şöyle okuyoruz. Yevme izinil. Tenvin düşüyor. Bir hareket oluyor. Yevme izinil hakkı. Sin harfi. Kelime içindeki sad harfinin altına geldiğinde bu sad harfi hem sin hem de sad gibi okunabilir. Misal fil halqi besda. Bizim imamımız diyor ki sin olarak okuyun. Normalde bis, bis dememiz lazım. Ama sin okuyoruz. Bes, bes, da. Bis, da.